Herkese selam gençler, tekrar merhaba. Yine birlikteyiz. Newton Hareket Yasaları video serisine devam ediyoruz. Dördüncü videodayız gençler. Bu videoda eğik düzlemdeki hareketi özellikle inceleyeceğim. Biraz farklı ve zor gelebileceğini düşündüğüm için bunu sadece ayrı bir video olarak inceliyorum. Şimdi eğik düzlemde Newton'un hareket yasaları nasıl uygulanacak, buna değiniyoruz. Şimdi eğik düzlemde hareket, sürtünmesiz bir eğik düzlemimiz olsun öncelikle. Ve bu cismi etki eden bütün kuvvetleri bir göstermeye çalışalım. Şimdi bakın, önce bunun bir aşağı doğru yerin merkezine doğru bir ağırlık kuvveti var. Ve bunun daha sonra bileşenleri vardı hatırlarsanız. Bir tane şöyle bir bileşenimiz var ve bir tane de şöyle bir bileşenimiz var. Bu bastıran kuvveti hatırlarsanız birinci videoda bahsetmiştik. Bu da kaydıran kuvvet. Dolayısıyla bunların ikisini de bulmamız gerekiyor. Tabii burada şöyle de bir durum var. Bunun yatayla da bir alfa açısı yaptığını düşünelim. Buradaki ağırlığımız mg diyoruz. Buradaki bileşenimiz ise bu açı tabii buradan bakın şuraya geliyor. Geometrik olarak buraya geliyor. Ve bunun kosinüs bileşeni olmuş oluyor burası. Mg kosinüs alfa. Şurası ise şu kırmızı vektörüm ise mg sinüs alfa olmuş oluyor. Şimdi burada bir de aşağı doğru kuvvet uygulandığı için dolayısıyla bunu hareket ettiren kuvvetler bu ikisini toplamış olacağım. Yani mg sin alfa ile F'i toplamış olacağım. Yani F eşittir ma yazarken F'in yerine şunu yazıyorum. F artı bir de kaydıran kuvvetim mg sin alfa deyip şöyle eşittir ma diyeceğim ve soruyu bu şekilde çözmeye devam edeceğim. Sürtünme olmadığı için tabii şuradaki kuvveti falan göstermiyoruz. Tepki kuvvetini de incelemiyoruz sürtünme olmayınca. Aslında şöyle bir de tepki kuvvetimiz var. Fakat onu sürtünmeli durumlarda detaylı göstereceğim. Evet. Şimdi yine M kütleli bir cismimiz var. Yatayla 37 derecelik bir açı yapmış. Öyle. Sürtünmesiz bir eğik düzlemimiz. İvmeyi soruyor. Hemen bakalım yine. Dedik ki bakın şuradan bir aşağı doğru ağırlığımız var. Ne kadar? M kütleli dediği için buna hemen mg diyelim. M çarpı G. Bunun bileşenleri vardı. Bir tanesi şu bileşen. Vektör olarak göstereyim. Şöyle. Bir tanesi şöyle bileşen ve bir tanesi de şu. Bununla benim şu an bir işim yok sürtünmesiz olduğu için ama şununla var gençler. Burası mg sinüs alfa. Aşağı doğru bir ivme kazanmış gördüğünüz gibi. Şimdi bu cismi hareket ettiren kuvvet bu. Mg sin alfa. O zaman F eşittir ma diyorum. F eşittir m çarpı A. Kuvvet yerine mg sinüs alfa yazıyorum. Mg sinüs alfa. Çünkü bu cismi hareket ettiren kuvvet bu. Kütle yine m çarpı A. Bana zaten A soruluyor. Dikkat edin burada. Şimdi burada kütlelerden kurtuluyoruz. Bunların bir önemi yok. G yerine hemen buradaki 10 değerini yazıp sinüs alfa yani sinüs 37 oluyor burası. Sinüs 37 de burada 0,6 6 bölü 10 eşittir A. Buradaki 10'lardan kurtulduğunuzda gençler A'yı 6 metre bölü saniye kare olarak buluyoruz.
Peki sürtünme varsa ne yapıyoruz gençler? Şimdi buna dikkat edelim. Yine burada şöyle bir ağırlığımız var. Bu ağırlığın bu sefer böyle bir bileşeni ve ayrıca şöyle bir bileşeni var. Sürtünme olduğu için ve hareket aşağı doğru olduğu için kuvvet çünkü bu yönde uygulanıyor. Dolayısıyla bunun ters yönde bir sürtünme kuvveti olacak ve bir de zeminin tepki kuvveti olacak. Şimdi bunları tek tek ifade edelim. Burası mg idi hatırlarsanız. Ağırlıktan dolayı yerin merkezine doğru mg. Ve şurada da bir açı olduğunu yine söyleyelim. Bu açı tabi buradan buraya taşınıyordu. Burası mg kosinüs alfa. Artık bunlara çok iyi alışmanız lazım. Neresi kosinüs, neresi sinüs? Kos bastırır, sin kaydırır diyorduk. Şurası ise işte sinüs bileşen. Bu da mg sinüs alfa. Bu da tepki kuvvetimiz. Hatta tepki kuvveti gençler burada şuna eşit oluyordu. Yani tepki kuvveti de mg kos alfa kadardı. Burası da sürtünme kuvveti. Şimdi böyle bir durumda işte net kuvvet nedir? F artı mg sin alfa eksi F sürtünme olacak. Eşittir m çarpı A diyeceğiz. Yani F net eşittir m çarpı A dediğinizde net kuvvet yerine ne yazacaksınız? Net kuvvet yerine cismi etki eden F kuvvetini mg sin alfayı toplayıp sürtünme kuvveti ters olduğu için, ters yönde olduğu için onu çıkartıp buraya yazıyorum. Sonra da m çarpı A yapıyorum. Hemen bir örnek yapalım. İşte 3 kilogramlık bir kütlem var. 3 kilogramlık kütle. Hemen bunun ağırlığını asıyorum buraya. 30 Newton'dur gençler. 3 kilogramdan dolayı burası 30 Newton olur. Bunun bileşenlerine bakalım şimdi. Kosinüs bileşeni, sinüs bileşeni aşağı doğru ivmelendiği için sürtünme kuvveti de ters yönde. Ve tabii ki bir de tepki kuvvetimiz var. Tepki kuvvetini unutmayalım. Ağırlığın şu bileşenine eşitliği. Şimdi burası kosinüs alfaydı. Açımız da burada 37 derece. O zaman burası mg kos alfa dedik şuraya. Nedir o? Mg kosinüs 37. Mg zaten gençler 30. Kosinüs 37'de bakın burada 0,8. Dolayısıyla bunları çarptığımızda 24 Newton olur burası. Bu 24 Newton olunca tabii ki tepki kuvveti de anında 24 Newton oluyor. Burası da 24. Ve bu hareket ettiren kuvvetimiz de mg neydi hatırlayalım. Mg sinüs alfaydı. Mg yine 30. Sinüs alfamız bu sefer 0,6, 0,6. Bunu da çarptığımızda 18 Newton oluyor. Bu hareket ettiren şu kuvvetimiz. Şimdi sürtünme kuvvetini bulalım. Sürtünme kuvveti K çarpı N'di. Yani K'yı 0,5 olarak soru vermiş bakın. 5 bölü 10. Tepki kuvveti de burada 24 Newton bulmuştuk zaten. 24. Buradan sürtünme kuvveti 12 Newton gelir. Hemen onu da gösteriyorum. Sürtünme kuvveti eşittir 12 Newton.
Peki bana ivme soruluyordu dikkat ederseniz. O zaman F net eşittir MA yapacağım. F net eşittir M çarpı A. Net kuvvet nedir burada? Bu cismi etkileyen net kuvvet bakalım. Şimdi burada kaydıran bir kuvvet var. Aşağı doğru 18 Newton ve ona zıt yönde de engel olan bir kuvvet var. Sürtünme kuvveti. Dolayısıyla bu iki kuvvetin farkıdır net kuvvet. 18 eksi 12. Kütlemiz ne kadardı? 3 kilogram. İşte aradığımız ivme 6 eşittir 3A'dan. Gençler A'yı buradan 2 metre bölü saniye kare olarak buluyoruz. Bu sefer aşağıdan yukarıya doğru bir kuvvet uygulanacak ve hareketimiz bu yönde olacak. Buradaki kuvvetleri gösterelim. Yine bakın burada bir ağırlık kuvveti. Bunun hemen yine bir bileşeni ve diğer bileşeni. Sürtünme var tabii ki. Tepki kuvvetimiz yukarı doğru. Ve yukarı doğru çekildiği için de şöyle bir sürtünme kuvveti. Gençler burası sürtünme kuvveti. Bu ağırlığın, bu MG'nin şurası sinüs bileşeni, kaydıran bileşen. Burası da ağırlığın kosinüs bileşeni, bastıran bileşen ve bu tepki kuvveti, bu da zaten F. Hatta bu tepki kuvvetiyle bu MG kos alfa da eşit demiştik. Burada peki F net eşittir MA durumunda ne yapıyoruz? F net eşittir MA'da net kuvveti yerine ne yazıyoruz? Şimdi bu yukarı doğru gittiği için bu F kuvvetinden şunları çıkartmam gerekiyor. Çünkü bunlar ters yönlü. Yani MG sin alfayı da çıkarıyorum. Ve sürtünme kuvvetini de çıkarıyorum. Bunların hepsini M çarpı A'ya eşitliyorum. Zaten bunlar sayısal değer olacak. Yani buradaki görüntülerine aldanmayın. İşte Newton olacak bunlar. 3 Newton, 5 Newton. Bundan çıkartacağız ve MA'ya eşitleyeceğiz. Tabi bu arada şuranın her zaman alfa olduğunu ve o alfanın şuraya geldiğini tekrar söyleyelim. Evet, bununla ilgili şimdi bir sorumuz var. Sürtünme katsayısı 0,4, yatayla yaptığı açı 37 derece olan bir eğik düzlemde 5 kilogramlık bir kütlemiz var. 86 Newton'luk bir kuvvetle yukarıya çekiliyor. 86 Newton. İvme ne kadar diye soruyor. Şimdi gençler hemen yine kuvvetleri gösterelim. 1. Yerin merkezine doğru ağırlık kuvveti. Onun hemen bir kosinüs bileşeni, onun bir sinüs bileşeni, kaydıran bileşen, tepki kuvvetimiz ve sağa doğru yukarı doğru hareket ettiğini bildiğimiz için şöyle bir sürtünme kuvveti. Başlayalım. 5 kilogramlık kütle. Hemen buraya 50 Newton yazıyorum gençler. 50 Newton. Şurası 37 dereceye denk geldiği için ve burası 37'nin bakın hemen komşusu olduğu için komşuda kosinüs 37 kullanıyorum. 0,8'de 50'yi çarptığımda 40 Newton burası. Peki burası da sinüs olan bileşen. Sinüs 37'de 0,6. 50 ile 0,6'yı çarptığımda da burası 30 Newton. Ve tepki kuvvetine gelince bu kuvvetle eşitti hatırlarsanız. Tepki kuvvetimiz de 40 Newton oluyor. Şimdi sürtünme kuvvetini bulmam gerekiyor. Sürtünme kuvveti eşittir. Hemen bulalım. Sürtünme K çarpı N formülüyle bulunacak. Fs eşittir. K ne kadar? 0,4. 4 bölü 10 dedim.
Buradaki tepki kuvvetimi bulmuştum zaten bakın 40 diye. 40'ı da yazdım. Şunları atıyorum. F sürtünme buradan 16 Newton geldi. Peki. Bu da yazdım buraya 16 Newton. Şimdi F eşittir F net eşittir MA yapıyorum. F net eşittir M çarpı A. Net kuvvetim ne kadar? Bakın. Yukarıya doğru 86 Newton'la çekiliyor. Ters tarafta ise bakın burada bir 30 var. Bir de sürtünme kuvvetim var. 16. Dolayısıyla burası ne yapıyor? 56 Newton'luk, pardon 46 Newton'luk ters bir kuvvet var. O zaman 86'dan hem 30'u çıkarıyorum hem de 16'yı çıkarıyorum ve kütle 5 çarpı A yapıyorum. Burası ne yaptı? 40 yapıyor değil mi burası? 46'dan evet 40 eşittir 5 çarpı A. İvme de buradan gençler 8 metre bölü saniye kare olarak bulunur. Şimdi dikkat edin, yani bu kuvveti yerleştirdikten sonra diğer kuvvetler ters olduğu için onları çıkartmamız gerekiyor. 46 Newton burası. 86'dan 46'yı çıkarttık. 40 Newton kaldı. İvmemiz de buradan 8 oldu. Evet, bir de şöyle bir sorumuz var. Bu da eğik düzlem mantığı. İp gerilmesini soruyor burada. Sürtünme yok. Bu arada sürtünme yok. Hemen buradaki kuvvetleri bir göstermeye çalışalım. Bakın burada şöyle bir kuvvetimiz var. Bunun ağırlığından dolayı. Burada da yine bunun şöyle bir yerin merkezine doğru ağırlığı var. Bunun yine bastıran bir kuvveti var. Ve yine bunun kaydıran bir kuvveti var. Sürtünme olmadığı için tepki kuvvetlerine girmiyorum. Şimdi burası 5 kilogram olduğu için 5 çarpı 10'dan şöyle 50 Newton'luk burada bir kuvvet var. Buranın ağırlığı da yine 5 kilogramdan dolayı 50 Newton'dur. Burası kosinüs bileşen. Kosinüs 37 ile çarpıyorum 0,8 ile çarptığımda burası 40 oluyor. 40 Newton. Şurası ise sinüs bileşen olduğu için sinüs 0,6 ile çarptığımda 50'yi 30 Newton oluyor. Şimdi benim burada tabii şunda bir işim yok. Yani öylesine bulduk. Şimdi bakın bu 30 Newton'la böyle çekmeye çalışıyor. Bu sistemi böyle hareket ettirmeye çalışıyor. Bu taraftan da 50 Newton böyle çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla 50 daha büyük olduğu için 30'dan bu sistem bu şekilde hareket edecektir. O yüzden de önce bir F net eşittir M toplam çarpı A'dan bu sistemin ivmesini bulacağız. Net kuvvet nedir? 50 bu tarafa, 30 ters tarafa. Dolayısıyla 50 eksi 30 net kuvvetimiz var. Toplam kütle 5, 5, 10 kilograma etki ediyor ve ivme. Burası 20 eşittir 10 çarpı A. İvmeyi buradan 2 metre bölü saniye kare olarak buluyoruz. Bize ne soruyor? İp gerilmesini soruyor. İp gerilmesi için gençler şöyle. İster bunu kullanın, ister bunu kullanın. Şu biraz daha pratik. Ben şunu kullanmayı tercih ediyorum. Sadece bu cisme F eşittir MA uygulayacağım. F eşittir MA. Bu kuvvet, ya bu cisme etkileyen kuvvetler aşağıya doğru 50 Newton.
Ters tarafa ise bir T gerilme kuvveti etki ediyor. Dolayısıyla net kuvvetim 50 eksi T eşittir. M ne kadardı? 5. İvme değeri de bakın ivmeyi buradan bulduğum için bu ivme değerini kullanıyorum buraya. Yani bu ivmeyi getirip buraya yazıyorum. O da ne kadar? 2. Dolayısıyla 50 eksi T eşittir 10 ve T'yi buradan gençler 40 Newton olarak buluyorum. Diğer kütleyi alsanız da yine aynı şey çıkacak. Onu da isterseniz hemen hızlıca göstereyim. Burada bakın bir ip gerilme kuvveti var. İp aynı kuvvet olduğu için dolayısıyla bu yine T'dir. Bu sefer şöyle bir hareketimiz olacak. Bakın sadece buna etki eden kuvvetleri alacağız. Onu da şöyle yapıyorum. F eşittir MA yine. Hatta F net eşittir MA. Peki bu yukarı doğru gittiği için yani bu böyle gidince tabii bu yukarı gitmiş oluyor. Dolayısıyla T daha büyük. O zaman T'den 30'u çıkartıyorum. T eksi 30. Kütlemiz 5. İvmemiz aynı ivme olduğu için yine 2. Buradan getiriyorum yine 2'yi. T eksi 30. Bu da 10. T'yi bakın yine 40 Newton olarak buluyorum. Yani her türlü çıkıyor. Burası ikinci yol olsun. Bu da birinci yol diyelim. Evet. Bu tarz bir sorumuz var. Sürtünmesiz bir makaradan geçirilen ipin iki ucuna işte 4 kilogramlık ve 6 kilogramlık cisim bağlanmış. Sistem serbest bırakıldığında sistemin ivmesi nedir diye soruyor. Kuvvetleri gösterelim. 4 kilogram ve 6 kilogramlık bu cisimlerden dolayı buralarda bir 40 Newton'luk ve 60 Newton'luk ağırlık kuvvetleri etki ediyor. Tabi bu arada bir de ipler var. İpler her zaman çekiyordu hatırlayın. Buradaki T1. Tabi bu da aynı olduğu için bu da T1'dir. Unutmayalım. T2 ise 2 tane T1'in toplamı olacaktır. 2 tane T1. Yani T2'yi bulmak için tabii önce T1'e ulaşmamız gerekiyor. Sistemin ivmesi. Önce ivmeye bakalım. Şimdi burada 40 Newton aşağı çekiyor. Diğer tarafta 60 Newton bu tarafa çekiyor. 60 daha büyük olduğu için doğal olarak bu sistem şöyle hareket edecek. O zaman net kuvvet eşittir M toplam çarpı A diyeceğim. Net kuvvetim ne kadar? Bakın 60 burada, 40 burada. Net kuvvetim o zaman 20. 60 eksi 40'tan. Toplam kütlemde 4 artı 4 ile 6'yı topluyorum. 10 çarpı A. A'yı buradan gençler 2 metre bölü saniye kare buluyorum. İpteki gerilme kuvveti T1, T2 kaç Newton? T1'i bulmak için ben yine şunu tercih edeceğim. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Sadece buna etki eden F eşittir MA yapıyorum. Bu cisim nereye doğru gidiyor? Sağa doğru döndüğü için makara yukarı doğru gidiyor gençler. Yukarı doğru gidiyorsa o zaman T1 daha büyüktür. Yani net kuvvet nedir? T1 eksi 40'tır net kuvvet. Eşittir M çarpı A, M'i 4. İvmesi de buradan 2. Ve T1 eksi 40 8'den T1 gençler 48 Newton olarak buluyorum. Diğer taraftan da aynı şeyi bulabilirdim. Onu da tekrar söyleyelim. Peki T2 nedir? T2'ye ne demiştik? 2 tane T1. T2 eşittir 2 çarpı T1 demiştik.
Yani 2 çarpı T1 burada 48'di. O zaman buraya 48'i yazarsam T2 96 Newton oluyor gençler. Evet. Bu eğik düzlemdeki soru tarzları da gençler bu şekildeydi. Bunu ayrıca bir video ile incelemek istedim. Bir diğer videoda yine görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.